Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni kum aldım. 2 kova bitkili akvaryum için. Bunları size tanıtacağım. Dün geldiler. Bir tanesini açtım bakmak için. Şimdi paketlerinden açalım. Şimdilik 2 kova aldım. Yetmezse bir kova daha alacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle odaklayalım. Bitki kumu. 5 litre bu, 5 litre de bu. Aynı şekilde. 2 kova aldım. Şöyle hemen içeriğini de göstereyim. Alacak arkadaşlar varsa eğer. Şöyle şuradaki kumları da alalım. Dökülmesin. Şu şekilde arkadaşlar. Yani kumun kalınlığı bu şekilde. Killi bir toprak. Aynı şekilde bunu da açalım. Bitkili akvaryumlar için gerçekten düşük de olsa fiyat performans ürünü. O da aynı şekilde. Yani bu kumları size tanıtmak istedim. Burada toplamda 10 litre kum var. Şöyle markasını tekrardan göstereyim size. Şu şekilde arkadaşlar. İçeriğine de siz de bakın. EuroStar granüllü killi toprağı. Şöyle içeriğinde göstereyim. 5 litre.
Şöyle ekran akvaryum kum hesabını da size göstereyim. Akvaryum uzunluğu çarpı akvaryum eni çarpı kaç santim kum kalınlığı istiyorsanız onunla çarpıyorsunuz. Çıkan sonucu 1000 ile bölüyorsunuz. Ben 4 santim veya 5 santim toprak, yani kum kalınlığı istiyorum. Bu da aşağı yukarı bir 12 litre ile 15 litre arasında yer alıyor. Şu an bir kova daha ihtiyacım var çıkan hesaplamaya göre. Bunları bir dökeceğim. Büyük ihtimalle bir kova daha isteyecek. Onun da siparişini verip 3. kovayla birlikte akvaryuma koyacağız. Ve artık bitkili akvaryum yapımına başlayacağız. Şöyle kum kalınlığını da göstereyim tekrardan. Yani kovalarda bu şekilde geliyor. Alacak olan arkadaşlar bunu dikkate alarak alabilir. Diyeceklerim bu kadar. Özel sorularınızı bana Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Hemen Instagram hesabımı yorumlar kısmına sabitliyorum. YouTube kanalımızın katıl butonu da aktif hale geldi. Bana oradan destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.